ÖSYM böyle kalıpları çok seviyor. Bak, sadece enlem faktörü göz önüne alındığında. Ne demeye çalışıyor biliyor musun? Burada diyor enlem var diyor. Diğer faktörleri bu soruda göz ardı et diyor. Şundan dolayı 10 göz ardı edebilirsin diyor. Sadece burada enleme dikkate al diyor. Devam edelim. Göz önüne alındığında haritada işaretli verilen merkezlerin hangisinin sıcaklığının daha yüksek olması beklenir? Şimdi sıcaklığın daha yüksek olması için güneş ışınlarını daha dik açıyla alması lazım. Bir yer ekvatora ne kadar yakınsa, Türkiye için konuşuyorum, sıcaklık o kadar yüksek. Ne kadar ekvatordan uzaksa sıcaklığın o kadar düşük olması lazım enlem faktörüne bağlı olarak. Bu yüzden güneydeki bir merkezi seçtiğinizde sıcaklığın daha yüksek olması lazım. Burada güneydeki yani ekvatora en yakın olan merkezimiz Mersin'dir. Bu yüzden sorumuzun cevabı Mersin olması gerekmektedir. Sadece enleme dikkate aldığınızda en güneydeki her zaman daha sıcak çıkar.